Kabe'nin anahtarı, Fedale'nin başından geçenler. Mesela Hazreti Ali'nin bir abisi vardı. Akil. Müslüman değildi. Hazreti Ali Efendimizin abisi. Cafer bin Ebu Talib'in de abisi. Hazreti Cafer radıyallahu anh. Onun da abisi. on yaş büyük Cafer'den. Cafer de Hazreti Ali'den on yaş büyük. Yani Hazreti Ali'den yirmi yaş büyük bir abisi var. Allah Resulü'nden iki üç yaş küçük yaşça. Adı ne? Akil. Ebu Talib'in oğlu. Peygamberimiz Medine'ye hicret edince, Müslümanlar Medine'ye gitti ya, Mekke'de ev var, ocak var. Onları bu Akil, peygamberin en can düşmanı azılı bir kafire satmış. Peygamberin evini satıyor. Hazreti Hatice anamızın evi vardı ya, onu satıyor. Allah Resulü Mekke'yi fethetmiş. Ne yapar? Affedersiniz. Ne yapar bir insan? Kardeşlerim, kendi evini geri alır değil mi? Bana danışmadan bana ne sattılarsa sattılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethedince Mekke'de kendi evine geri dönmedi. Ali'nin abisi sattığı o satışı bozmadı Peygamberimiz. Çünkü adamdan parasını almış, harcamış. Sekiz yıl geçmiş Mekke'nin fethi. Yani sekiz yıl önceki satışı Peygamberimiz bana ne, bana mı danıştınız? Zaten Müslüman da değil bu. Ali'nin abisi ama Müslüman değil. Niye ben onun satışından dolayı evimden olayım? Parasını da almış kendi yemiş. Git paranı kime verdiysen ondan al. Ben evimi geri alıyorum dese kim ne diyebilir? Haksızlık mı olur? Hayır. Ama Peygamberimiz vefasızlık etmezdi. Ebu Talib'in Peygamberimize çocukluğundan itibaren baktığı, Resulullah'ı büyüttüğü, ekmeğini yediği o Ebu Talib'in oğlu mahcup olmasın diye satılan evi geri almadı Resulullah. Peki Peygamberimizin hayatı boyunca en sevdiği insanlardan biri olan hem hanımı hem ilk Müslüman Hazreti Hatice ile binlerce hatırası olan o ev, altı tane çocuğunu doğurduğu Hazreti Hatice'nin Hazreti Muhammed'den altı çocuk doğurduğu o evi Peygamberimiz geri alsa yanlış mı olurdu? Hayır, yanlış da olmazdı. Ama Resulullah vefasızlık etmezdi. Efendimiz evi geri almadı. Hazreti Hatice'nin mezarının karşısındaki tepeye çadır kurdurdu. Çölün ortasında çadırda oturdu peygamber. Mekke'yi fethetmiş komutan.
Biz şimdi ufacık bir muhtarlık seçimi yapıyor. Üç gün kutlama yapıyor. Ufak bir muhtarlık ya. Yüz kişi oy kullanıyor. Puh, muhtar da var ya, kahveye bir oturuyor. Anam, beşlik simit gibi. Ya dünyalar onun oluyor. Uf, bu dağlar benden sorulur artık diyor. Ne senden sorulur? Bir karanlıkta git de bak kimden soruluyor. Değerli kardeşlerim, Allah bizim gönlümüze kibir vermesin. Vefalı olmayı Allah bize nasip etsin. Hanımının mezarının karşısında toprağın, tozun toprağın üstünde çadırda oturmuş Resulullah. yirmi gün fetihten sonra gelen oraya gelip Müslüman olmuş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evinin o satışını bozmayınca peygamberin evinde biri oturuyor. Ne tuhaf bir şey. Düşünebiliyor musunuz? Yani siz canınızı zor kurtarmışsınız, Medine'ye hicret etmişsiniz ve eviniz şimdi başkasında, siz Mekke'yi fethetmişsiniz. Böyle bir şey bir hayal eder misiniz Hazreti Muhammed'in ahlakını? Biz nasıl bir peygambere ümmetiz bir düşünebiliyor musunuz? Ya kendi karısının evini satmışlar. Ne hakkın var ey Ali'nin abisi Akil? Senin ne hakkın var peygamberimizin evini satmaya? Sattılar. Resulullah da geri almadı evi. Ali'nin abisi Akil, Peygamber Efendimizin yanına geldi. Hazreti Ali'yi düşünsenize, ne olur. Bir iki dakika düşünün sevgili seyirciler, Allah aşkına. Bir hayal edin, yumun gözünüzü. Hazreti Ali siz olun, abiniz kafir. yirmi yaş büyük abiniz, azılı bir gavur, İslam düşmanı. Hazreti Muhammed'in yanına geliyor ve siz Ali'siniz. Allah'ın arslanı Ali. Ali sizsiniz. Neler hissederdiniz? Daha ne olacağını bilmiyoruz ha. Akil niye geliyor bilmiyoruz. Akil Resulullah'ın yanına geldi. Peygamber Efendimiz'den iki ya da üç yaş küçük bu Akil. Yani Resulullah'a yaşça yakın. Peygamberimiz Mekke'yi fethettiğinde altmış yaşlarının sonuydu. Bu da elli yedi yaşında. Böyle düşünün. Akil. Allah Resulü amcasının oğlu Akil'in geldiğini görünce dediler ki Ali'nin abisi geliyor ya Resulallah. O güne kadar Müslüman olmamış. Resulullah çadıra çıktı. Ayağa kalktı, çadırın kapısına çıktı. Kollarını açtı. Hoş geldin amcamın oğlu dedi. Hoş geldin.
Hazreti Muhammed'in yani sattığı evden dolayı azarlayacak mı? Benim evimi niye sattın? Utanmıyor musun? Sen nasıl akrabasın filan diyecek mi? Ne diyecek acaba diye merak içinde gelen Akil kollarını açmış, hoş geldin amcamın oğlu, hoş geldin deyince Peygamberimize sımsıkı sarıldı. Seni buraya getiren hayır mıdır, şer midir dedi. Hayır ya Muhammed dedi. Artık kaçmayacağım dedi. Müslüman olmaya geldim. Benim yaptığımı dedi kim yapsa, başka biri olsa azarlardı ya Muhammed. Beni bu şehirden sürgün ederdi. Sen babamdan, anamdan gördüğün iyiliklerin hatırına ben senin evini haksız yere sattığım halde o satışı bozmadın ya Muhammed. Sen akrabalığın hakkını veren çok güzel ahlaklı bir insansın. Şimdiye kadar peygamberliğini tasdik etmemiştim ama vallahi sen Allah'ın Resulüsün dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok sevindi Akil'in Müslüman olmasına. Sevinmez mi hiç? Amcasının oğlu, Ebu Talib'in oğlu. Çok sevindi. Hazreti Ali Efendimiz bayram ediyor. Hazreti Ali de abisinin niye geldiğini bilmiyordu ya, merak içindeydi. Zor bir şey. Öyle ya, kavga çıksa Peygamberimiz diyecek ki atın şu terbiyesizi, özür dilerim, affedersiniz. Mesela bir saygısızlık yapsa, bir kabadayılık, bir küstahlık yapsa, Peygamberimiz de dese ki atın şu terbiyesizi dese, onu atacaklardan biri Ali, abisi. İnsan ne zordur biliyor musunuz? Allah hiçbirinizi en sevdiğinizle imtihan etmesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.